Rüzgar iyi misin? O iyi biri değil Sinan. Sana yine zarar verecek o. Tamam. Hadi kalk içeri girelim. İyi görünmüyorsun zaten. Bırak beni iyiyim ben. İyiyim ben bırak. İyisin. Hadi içeri girelim, gel. Kayboldum ben Sinan. Sinan ne olur bırakma beni. Ne olursun bırakma. İnan bana ona tamam mı? İnan bana ona lütfen bırakma beni. Sinan. Sorsan sert babayım. Kız bildiğini okur. Oğlumuz evladımız dediğimiz adam lafımızı dinlemez. Gider kız kaçırır. Oho Rıza eskiden de senin o sert babalığın. Kızın bir tane tatlı laf söylüyor hemen veriyorsun. Yok ben daha ölmedim. Önce o Rüzgar'ı karakola çektireceğim ardından da o Zübeyir denen... Yeter. Yeter ya. Özellikle de sana yeter anne. Yangına körükle gitme. Tamam anlıyorum. Beni korumak istiyorsunuz. Her zaman da gücünüzü arkamda hissediyorum zaten. Ama lütfen biraz da benim kararlarıma saygılı olun. Yalnız kalmak istiyorum ben. Yapar mıyım hiç? Olur mu öyle şey? Öyle beni kızdırdığı için söyledim. Rüzgar. Sakin ol. Çok üstüme geldi. Ben bir su getireyim ya. Ferit tamam. günlerdir beni delirtiyor. Tamam. Bak, geçti. Geçti. Ee, yorma kendini istersen. İyi görünmüyorsun zaten. İyiyim ben. Ben iyiyim. Bak Sinan, sen sakın inanma, tamam mı? Ben iyiyim, gayet iyiyim ben. Tamam Hadi sakin ol. Hala seni nasıl arıyor ya? Nasıl arıyor hala seni? Tamam. Rüzgar bak. Sakin ol. Sadece sakın açmayacaksın. Açmayacaksın konuşma onunla. Rüzgar. Bak sakin. Zehirliyor o bizi ya. Zehirliyor. Ya bitirdi bizi ya bitirdi bizi görmüyor musun bitirdi bizi bitirdi. Rüzgar bak kendine gel İyi değilsin hemen hastaneye gitmemiz lazım. İyiyim ben iyiyim. Gel kendine gel görüyor musun? Rüzgar gel. gel. Rüzgar kendine gel. İyiyim ben iyiyim. Rüzgar kendine gel. İyiyim ben Rüzgar bak sakin ol Rüzgar, sakin ol. Rüzgar. İyiyim diyorum iyiyim. Yorum. Rüzgar, sakin ol tamam ben... tamam geçti. <laughs> Burak! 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 Efendim Pelin. Ee, Bülent ben Sinan'a ulaşamıyorum ya yardımına ihtiyacım var. Rüzgar'ın peşinden gitti. Ne durumdasınız söylesene bana. Tamam Pelin biz beraberiz Filia'dayız. Sıkıntı yok bulduk Rüzgar'ı. Bülent o sesler ne? İyi mi Sinan? İyi, iyi ama Rüzgar değil kapatman lazım Pelin hadi öpüyorum. Bülent. Bülent hemen ambulans ara. Yani mevzu sandığınızdan daha derin anlayacağınız. Kıyamam peluşum ya. Hayır ben en başından beri anlamıştım. Evet. Yani Ceyda'nın masum olduğu maviş gözlerinden belliydi. Ben hep en başından beri onu dedim. Hadi be git oradan. O da ayrı bir manyaktı. Aa. -a. Ay yok. Manyak olan Rüzgar. Gizli manyak o. Hiç gözüm tutmamıştı. Ne? <laughs> Benim onu hemen anneme anlatmam lazım. Bu saatte. E tabi sıcağını sıcağını anlatmam lazım. Yoksa değeri kalmaz ki. Ya Başakçım, bak Meral haklı. Gıybetin en altın kuralı budur. Ya rahat bırakalım kızı. Hatta abi hemen bir tane telefon bulalım. Annesini arasın ya. Çünkü bu gıybet gerçekten çok güzel bir gıybet yani. Hem belki böylelikle annesini affeder. Hmm. Annem beni evlatlıktan reddetmiştir değil mi? Evet ama bence affeder. Ama yani şimdi şöyle bu gıybet gerçekten çok güzel olduğu için böyle karşılıklı oturup şöyle pelinli melihalı, rüzgarlı ceydalı falan bir konuşsanız bence kesin affeder. Kesin. Yok yok abla ya. Evlenin sırrını versen ben şu anda beni affetmez. Benim planım şu abla. Senin öncülüğünde evlenip e, durumu zamana yaymak. Oha. <laughs> Neler olmuş burada ya? Sorma abla sorma. Ben sana her şeyi anlatacağım. Anlat. Anlat ama bana abla deme. Çünkü ben geçenlerde bir densiz tarafından böyle 37 ile sınandığım için kalbini kırarım Meral. Evet. Allah'ım aldı kızı götürüyor, kızı da aldı götürüyor. Aklımayacağım, aklımayacağım, delirteceğim I'm <laughs> just Bırakma beni Sinan lütfen! Sinan lütfen, lütfen. Sinan lütfen! lütfen İyi misin? bir şey Bak sinan, geldim, sinan. Doğrusu bu! O çok hasta. Ne yaptığını bilmiyor. O yapmadı. Sırf sen üzerine gittin diye öyle söyledi. Bak. Onu bu şekilde görmek sana çok zor geliyor. Biliyorum O yapmadı. Seni kaçıran rüzgar değil. Niye anlamıyorsun? Hasta olsun ya da olmasın. O böyle bir şey yapmaz. İnan o sana aşık. Bunu görebilmen için başka ne yapması lazım? Yine mi aynı yere geldik? Yine mi aynı yere geldik? Kendine bile itiraf edemiyorsun ama belki sen de aşıksın. Bu körlük başka türlü açıklanamaz çünkü. Şimdi hastaneye gidiyorum. İnan bana. İnan bana en kısa zamanda onun suçsuz olduğunu sana kanıtlayacağım. Anın bir haber. Cık. Uyuyor hala. Oğlum sen de git artık burada perişan oldun. Ya iyiyim ben abiciğim Allah Allah. Sen takılma bana. Hastamız bir süre daha uyuyacak. Daha sonra psikiyatri servisine nakleteceğiz. Ee, durumu iyi değil mi? Olacak. Belli ki bu ilk değil. Bu tür hastalar ilaçlarını sürekli kullanacaklar. Başka şansı yok. Sizin de burada beklemenize lüzum yok. Şimdilik geçmiş olsun. Sağ olun. Tamam. En azından iyi olduğunu öğrendik abi. Hadi gidelim biz de. Sinan. Tamam. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsin.